Hayatın içinde kaybolmuş hisseden bir genç adam vardı. Hiçbir yönü ya da amacı yoktu ve her gün amaçsızca sürükleniyordu. Motivasyon eksikliğine rağmen hayatında bir şeylerin eksik olduğu hissinden kurtulamıyordu. Bir gün bu genç adam ona hayatta nasıl anlam ve doyum bulacağı konusunda değerli tavsiyeler sunan yaşlı, bilge bir bilgeyle karşılaştı. Bilge ona birçok insanın günlük hayatın dikkat dağıtıcı unsurlarına kendilerini fazla kaptırdıkları için yollarını kaybettiklerini söyledi. Kendi ihtiyaçlarını ve arzularını unutarak iş sorumlulukları ve diğer yükümlülükler arasında sıkışıp kalırlar. Bilge, bireylerin kendileri için net hedefler belirlemelerinin ve bu hedeflere ulaşmak için çalışmalarının önemli olduğunu söyleyerek devam etti. Bu onlara bir amaç duygusu verecek, odaklanmalarına yardımcı olacak ve mutlu ve başarılı bir yaşam sürmek için gerekli olan öz saygı ve güveni geliştirecektir. Ancak genç adam bilgenin ne demek istediğini anlamamıştı. Önemli olanın eğlenmek ve eğlenmek olduğunu düşündü. Bu yüzden bilgenin tavsiyesini görmezden geldi ve amaçsızlık yoluna devam etti. Zaman geçtikçe aslında mutlu olmadığını fark etmeye başladı. Kendini boş ve doyumsuz hissediyordu. Keyif alma çabalarına rağmen kendisi kendi hayatında ilerleme kaydetmeye çabalarken çevresindekilerin de büyük işler başardığını görmeye başladı. Bilgenin tavsiyesini göz ardı ederek aptallık ettiğini ve anlamlı ve başarılı bir yaşam istiyorsa yollarını değiştirmesi gerektiğini fark etti. Sonunda genç adam harekete geçmeye karar verdi. Önemsiz meselelerin dikkatini dağıtmasına izin vermeyi bıraktı ve kendisi için hedefler belirlemeye başladı. Bu hedeflere ulaşmak için çok çalıştı ve zamanla hayatında önemli gelişmeler olduğunu gördü. Kendine olan saygısı ve güveni arttı ve sonunda her zaman aradığı mutluluğu ve tatmini buldu. Ne yazık ki bu genç adamın hikayesi benzersiz değil. Günümüzün hızlı tempolu toplumunda birçok erkek hayatın içinde kayboluyor. Anlam ve amaç bulmakta zorlanırlar, çoğu zaman kendilerini iş ve diğer yükümlülükler tarafından tüketilmelerine izin verirler. Sonuç olarak gerçek benlikleriyle bağlarını kaybederler ve ruhları zayıflar. Çeşitli alışkanlıklar bu soruna katkıda bulunur.
Erteleme birçok insan için önemli bir sorundur. Görevler biriktiğinde ve teslim tarihleri yaklaştığında işleri yarına ertelemek kolay olabilir. Ancak bu yalnızca daha fazla strese ve kaygıya yol açar ve bireylerin yaşamlarında gerçek anlamda ilerleme kaydetmesini engeller. Ruhu zayıflatan bir diğer alışkanlık ise başarısızlık korkusudur. Birçok insan başarısız olmaktan korkar. Bu nedenle risk almaktan ve yeni şeyler denemekten kaçınır. Bu korku onların tutkularının peşinden gitmelerini ve tam potansiyellerine ulaşmalarını engelleyebilir. Ek olarak sosyal medya birçok insan için büyük bir dikkat dağıtıcı haline geldi. Kendi hayatlarına ve hedeflerine odaklanmak yerine zamanlarını gönderiler arasında gezinerek ve hayatlarını başkalarıyla karşılaştırarak geçiriyorlar. Bu, yetersizlik duygusuna ve düşük özgüvene yol açabilir. Bu engelleri aşarak daha güçlü, kendine daha çok güvenen bir insan olabilmek için belirli alışkanlıkların geliştirilmesi gerekmektedir. Açık hedefler belirlemek ve onlara ulaşmak için çalışmak böyle bir alışkanlıktır. Bunu yaparak bireyler enerjilerini ve dikkatlerini gerçekten önemli olan şeylere odaklayabilir ve bu yolda ilerlemelerini ölçebilirler. Yardımcı olabilecek başka bir alışkanlık da farkındalıktır. Anın içinde olmak ve kişinin düşüncelerinin ve duygularının farkında olması, bireylerin stres ve kaygılarını daha iyi yönetmelerine yardımcı olabilir. Aynı zamanda daha özgün ve daha büyük bir niyetle yaşamalarına da yardımcı olabilir. Ayrıca daha güçlü, daha özgüvenli bir insan olmak için kaçınılması gereken bazı alışkanlıklar vardır. Bunlar arasında başkalarıyla dalga geçmek de yer alır. Bu durum onların özgüvenine ve özgüvenine zarar verebilir ve ilişkilere zarar verebilir. Bunun yerine başkalarını geliştirmeye ve onları cesaretlendirmeye çalışın. Bir kişinin eylemlerinin sorumluluğunu kabul etmeyi reddetmek, kişiyi hayata geri tutabilecek başka bir kötü alışkanlıktır. Bir kişi olarak büyümek ve gelişmek için hataları kabul etmek ve bunları düzeltmek için adımlar atmak önemlidir. Başarısızlıktan ders almak yerine kaçmak yaygın bir hatadır. Başarısızlığı kucaklamak ve onu başarıya giden bir basamak olarak kullanmak, ondan kaçmaktan çok daha verimlidir. Faydasız yasalara boyun eğmek, zararlı olabilecek başka bir alışkanlıktır. Kanun ve yönetmeliklerin bir nedeni varken, bunların geçerliliğini sorgulamadan körü körüne takip etmek zararlı olabilir. Bir yasanın adil olup olmadığını belirlemek için otoriteyi sorgulamak ve eleştirel düşünmeyi kullanmak önemlidir.
Zayıf beden dili bir kişi hakkında başkalarına çok şey anlatabilir. Kambur durmak, kolları çaprazlamak ve göz temasından kaçınmak güven ve ilgi eksikliğinin göstergesi olabilir. İyi bir duruş uygulamak ve pozitif beden dilini sürdürmek daha güvenli bir imaj yansıtabilir. Anlamsız faaliyetlerle zaman kaybetmek, kişinin hedeflerine ve hayallerine ulaşmasını engelleyebilir. Gençliği dünyayı keşfetmek, yeni beceriler öğrenmek ve arzulara yönelik çalışmak için kullanmak önemlidir. Erteleme ve tembellik, kişinin hayatta istediklerini başarmasını engelleyebilir. Hedefler belirlemek ve sıkı çalışma ve azim gerektirse bile bu hedeflere doğru tutarlı bir şekilde çalışmak çok önemlidir. Sıkı çalışmanın ödülünün daha da sıkı çalışmak olduğunu unutmayın. Ancak ödüller her şeyi değerli kılar. Bu kötü alışkanlıklardan kaçınarak ve daha önce tartışılan iyi alışkanlıkları benimseyerek kişi daha güçlü, daha kendine güvenen, aklına koyduğu her şeyi başarabilen bir kişi haline gelebilir. Kişisel gelişim yaşam boyu bir yolculuktur ve her zaman iyileştirmeye yer olacaktır. Mükemmellik için çabalamaya devam edin ve asla sıradanlıkla yetinmeyin. Son olarak dayanıklılığı geliştirmek önemlidir. Hayat zorluklarla ve aksiliklerle doludur. Ancak hızla toparlanıp hatalardan ders çıkarabilenler sonuçta başarılı olanlardır. Dayanıklılık zamanla geliştirilebilecek bir beceridir ve güçlü ve yetenekli bir birey olmanın önemli bir parçasıdır. Sonuç olarak bugün pek çok erkek dünyadaki yerini bulmakta zorlanıyor. Dikkat dağıtıcı şeyler ve olumsuz alışkanlıklar yüzünden yollarını kaybediyorlar. Bireyler hedef belirleme, farkındalık ve dayanıklılık gibi iyi alışkanlıklar geliştirerek bu engellerin üstesinden gelebilir ve kendilerinin en iyi versiyonu haline gelebilirler. Çaba ve özveri gerektirir ancak ödüller buna değer. Kararlılık ve ısrarla herkes zorlukların üstesinden gelebilir. Hayatta başarıya ve mutluluğa ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu içeriği hayatınız için faydalı bulduysanız gönderiyi beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.